Belki bir şarkının her sesinde,
Değerli Evladı Fatihan kanalı dinleyicileri, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın.
Çok değerli Evladı Fatihan kanalı takipçileri. Bir yaz gecesi hepinize Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti Ankara'dan hayırlı geceler dilerim. Sizlerin sayesinde kanalımız, emin adımlarla yavaş ama daha tecrübeli ve kararlı bir formatta büyümeye devam ediyor. Verdiğiniz destek ve teveccühten dolayı her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunarım. Kıymetli takipçilerimiz, en başta olduğu gibi bugün de, yarın da her daim desteklerinizi bekliyor, kanalımızı sevdiklerinize, yakınlarınıza ve arkadaşlarınıza önermenizi rica ediyoruz. Hepinize Cenab-ı Erhamürrahim'inden sağlık, huzur, afiyet, bereketli ve hayırlı rızıklar niyaz ediyorum. Her yeni gününüz, bir öncekinden daha güzel olsun. Allah'ın selameti her daim üzerinizden eksik olmasın. Allah'a ısmarladık.
Sanki hiç bitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup bağlar gibi yanımdasın. Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.